Altar'ın oğlu Tarkan'ım.
Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Altar'ın oğlu Tarkan'mış.
Altar'ın oğlu Tarkan mı? Atıl kurt!
Bu sözleri birçoğunuz hatırlıyorsunuz değil mi? Tarkan filmlerinde bir zamanlar duyduğumuz birçok kişinin bu sözleri günlük yaşamda tekrarladığına da şahit olduk. Atıl Kurt ve Altar'ın oğlu Tarkan esprilerini kaç kişi yaptı? Bu espriyi yapan arkadaşları yorum kısmına alalım lütfen. Bakmayın siz şimdi gelişmiş teknolojiyle, bilgisayarlarla, kurgu efektleriyle yapılan filmlere. doksanların çocukları Tarkan filmleri çıktığında ekran başına kilitlenirdi. Hele bu ahtapot sahnesi çıktığındaysa kimseden çıt çıkmazdı. Herkes oturduğu yerde pür dikkat bu sahneyi izlerdi. Herkesin nefesi tutulur, biraz korku, biraz gerilim, biraz kahramanlık uyanırdı herkesin yüreğinde. Tarkan ahtapotla boğuşup ahtapotun kollarını kesti mi herkes kolları kendi kesmiş gibi rahatlardı. Hadi gelin o zaman kısaca Tarkan film serisinin ortaya çıkışına ve kıt imkanlarla ahtapot sahnesinin nasıl çekildiğine bir bakalım. Tarkan, Sezgin Burak tarafından yaratılan kurgusal Hun savaşçısı ve aynı isimli çizgi roman serisidir. Daha önceki çizgi romanlardan gerek anlatım gerekse çizgi açısından çok farklı olarak tasarlanmış, on dört Nisan bin dokuz yüz altmış yedide Hürriyet'te günlük bantlar halinde yayımlanmaya başlamıştır. Tarkan diğer çizgi romanlar gibi seri üretilmemiş, geniş aralıklarla çizilmiştir. Bu yüzden üstünde uğraşılarak titiz bir şekilde hazırlanma şansı bulunmuştur. Avrupa tarzı çizgi romanlar gibi neredeyse yılda bir öykü çıkarmıştır. Tarkan çizgi romanının halk arasında büyük bir popülariteye ulaşması yapımcıların ilgisini çekmiştir. Bu ilgi neticesinde ilk Tarkan filmi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ertem Eğilmez'in yapımcılığında çekilmiştir. Tunç Başarı'nın yönettiği filmin senaryosunu yine Sezgin Burak yazmıştır. Filmde Tarkan'ı oynayacak oyuncuyu bulmak içinse bir yarışma düzenlenmiştir. Dönemin popüler yayımlarından olan Pazar Dergisi'nce düzenlenen yarışmada Ünal Şahin adlı vatandaş birinci olmuş ve başrolü oynayacak kişi olarak seçilmiştir. Fakat tanınmayan birinin başrolü oynamasının riskli olacağı savunulmuş ve daha sonra bu fikirden vazgeçilmiştir. Ardındansa o günlerde Karaoğlan film serisinde Karaoğlan'ı canlandıran ve halk tarafından da tanınan Kartal Tibet'e teklif götürülmüştür. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında gösterime giren ilk film büyük bir başarı sağlayınca ardından Tarkan film serisi çekilmeye devam etmiştir. Şimdi gelelim ünlü ahtapot sahnesine. Tarkan Viking Kanı filmi özellikle dev ahtapotla Tarkan'ın başrollerinde olduğu sahneyle Yeşilçam efsanelerinden biri olmayı başarmıştır. Fakat çizgi romanda yer almayan ve zamanın teknolojik imkanlarıyla çekilmesi neredeyse imkansız olan bu unutulmaz sahnenin nasıl çekildiğini hiç düşündünüz mü? Ülkemiz sinemasına damga vuran ünlü ahtapot sahnesinin çekim süreci hiç de kolay olmamıştır. doksanların televizyon filmleriyle büyüyen çocukların unutamadığı filmlerden biridir bu film. Pek çoğumuzu yıllarca ekrana kitleyen filmdeki en ilgi çekici sahne kuşkusuz birçok kişinin uykusunu kaçıran ahtapot sahnesidir. Tahmin edeceğiniz gibi o dönemde Bu tür bir sahneyi çekmek oldukça zor ve zahmetli bir işti. Fakat film ekibi tüm zorluklara ve aksiliklere rağmen söz konusu sahneyi çekmeyi başarmıştır. Ekip günlerce konuşup tartışır, bir sürü fikir atılır ortaya. Toplantı üstüne toplantı yapılır ve nihayet yaratığın nasıl olunacağına karar verilir. Yaratığın nasıl görüneceğine karar verdikten sonra Ertem Eğilmez'in prodüksiyon ekibi Bayrampaşa'daki bir plastik fabrikasına gider ve oradaki görevlilerden çekmekte oldukları film için dev bir ahtapot yapmalarını isterler. Bu istek üzerine fabrikada plastikten dev bir ahtapot yapımına girişilir. Gerçekçi görünmesi adına ahtapotun kollarına tek tek spiraller bile takılır. Ne var ki bu kolların hareket etmesini sağlayan herhangi bir mekanizma tasarlanmaz. Film ekibi bu sorunu da insan gücüyle aşmaya karar verir ve birkaç dalgıç kiralar. Zira izlediğimiz sahnelerde ahtapotun kollarını işte bu dalgıçlar hareket ettirmektedir. Sorunlar aşılıp her şey hazır hale gelince ahtapot bir kamyonla Bodrum'a taşınır ve denize bırakılır. Tabi dalgıçlar da peşinden. Teknelere saldıran ünlü ahtapotumuz işte budur. Ne var ki bir sorun daha vardır. Sualtı sahnelerinde Kartal Tibet'le ahtapotun boğuşmaları gerekmektedir. Ancak o dönemde sualtı kamerası bulmak mümkün değil. Bir tek çözüm vardır. İzmir'deki bir barın havuzudur. Ahtapotu tekrar bir kamyona yükleyip doğruca İzmir Efes Oteli'ne götürürler. Önce Bayrampaşa, sonra Bodrum, sonra İzmir Efes, <laughs> mübarek ahtapot başrol gibi oradan oraya dolaştırılıp durur. Otelin havuzunun altında bir de bar vardır. Buradaki müşteriler bir yandan içkilerini yudumlarken bir yandan da yüzenleri izlemektedir. İşte Tarkan'la ahtapot arasında geçen tüm o boğuşma sahneleri bu havuzda yaşanır. Kameramana da bardan bu ilginç sahneleri kayda almak kalır. Tarkan filmindeki ahtapot sahnesinin hikayesi kısaca böyle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Sağlıkla kalın.